Akrepler, yükselen burcu akrep sevgili dostlar, on üç ve on dokuz Ocak haftasında evet dolunayla başlıyoruz. Hafta boyunca da dolunayın etkilerini yaşayacağız. Su elementinde Yengeç burcunda akreplerin işini çözecek, işlerini yarayacak, uzun vadedeki planlarını tamamlatacak. Yolculuk, seyahat, işte pasaport, vize, hukuki süreçler, eğitimle ilgili konular, yabancı ülkelerle ilgili konular gündeminizde. Eğer buralarda takıldığınız, ilerlemeyen bazı şeyler varsa sevgili akrepler, bunlar sizin için önünü açacak bir süreç olacak. Böyle bir niyetiniz varsa, böyle bir girişiminiz varsa da, e, biraz daha hani kalıcı vadede uzak bir hedefiniz varsa da bunları yaz döneminde zaten hayatınıza getirecek. Evet, yeni bir girişim, yeni bir başlangıç, yeni bir oluşum içindeydiniz. Böyle arayışlarınız vardı. Yeni ay bu alanda ve hala Güneş orada Oğlak Burcu'nda olduğu için yakınlarınızla kurduğunuz irtibatlar, yaptığınız görüşmeler, bir arge içinde bir şeyleri araştırıyor. Bir konu hakkında geniş, daha geniş bilgi sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Ve buradaki yine yirmi beş Şubat'a kadar bu arada Dolunay burada, e, gerçekleşiyor bu gece ama Mars burada kalmaya devam edeceği için uzun vadede baktığımızda, e, köklü şöyle bir belki mesleki konularda, yaşam yeriyle ilgili, özellikle yakınlarınızla ilgili mesela işte kuzenleriniz, işiniz, ticari anlaşmalarınız bu arada, dijital platformlarda yeni iş girişimleri, belki bazı uygulamalar, satın almalar yapabilirsiniz, alışverişler yapabilirsiniz ama bunlar hep uzak hedeflerinize sanki bir adım daha yaklaşmak için olacak. Ve bu hafta Salı gününden Cuma gününe kadar olan süreçte de belki bu alanda bazı adımlar atmaya devam edebilirsiniz. İş konularınız gündeme gelecek. Orada bir süreç hızlanmaya başlıyor. Salı öğleden sonra Cuma gününe kadar devam edecek. E, bu arada tabii, e, şu işle ilgili konuları hızlandırırken tabii güzel etkileri de olacak aslında, e, size. Neptün'ün mesela Mars'ta etkisi var. Su elementi bir burç olarak size çok faydalı. Yine hafta boyunca Venüs'ün Satürn'le birlikteliği ve pazar günü kavuşumları, Merkür'ün yerleşimine baktığımda yine size destek olacak. Sanki evren bir araya gelmiş de böyle akreplerin işlerini halledelim, kolaylaştıralım diye bir cömertçe size bir yardım eli uzanıyor. E, aşk hayatı ile ilgili şunu söyleyeceğim. Akreplere çok güzel, en bu hafta aşk, ilişkiler de verimli, e, geçecek şanslı burçsunuz. Yine çocuklarınız, yatırımlarınız, bu arada yatırım ve para E, bu alanda da etkiler, güzel etkiler alıyorsunuz. Hatta pazar günü, cumartesi pazar günü, haftanın bu iki günü böyle bir şey planlayıp düşünebilirsiniz. E, uzun vadede ve gelecek hafta, yani yirmisinden sonraki bu hafta zaten haftanın ilk üç günü biraz stresli. Böyle ani kararlar alıp keskin virajlar dönmeyin. Ama gelecek hafta sizin için çok daha önemli, e, kararlar ve yeni gelişecek bazı durumlar olacak hayatınızla ilgili çok önemli gözüküyor. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Cuma ve cumartesi günü görüşeceğiniz insanlar, tanışacağınız ya da eskiden önceden tanıdığınız insanlar ya da bir sosyalleşeceksiniz yani hafta sonu. Sosyal ortamlarda cuma cumartesi enteresan bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşte bir arkadaşınızla vedalaşabilirsiniz. Ee, uzun süredir içinde olduğunuz bir grupla ilgili farklı bir yola gidebilirsiniz gibi. Çünkü düğümler oraya geçti. Onunla ilgili de ekstra sırf burçlara özel bir yayın yapacağım. Hafta sonunda dediğim gibi biraz dinlenme, sanki dinleneceksiniz. Aynı zamanda dinlenirken de çok güzel böyle fikir ve projeleri kafanızdan geçirebilirsiniz. Mutlu haftalar diliyorum efendim. Hoşça kalın.